Aileler nerede öğrenebilir işaret dilini? Yani büyük bir, benim sorum o yani en büyük <laughs> sorularımdan bir tanesi. Biz nereye gidip de işaret dili öğrenebiliriz? Çünkü çok fazla kaynak yok sanırsam Türkiye'de bu konuyla.
Bir de doğru mu yer mi, yanlış yer mi kısmı var.
Anne baba duyarken işaret dilini nerede öğrenmeleri gerekiyor? Evet, birazcık zor bir konu. Ama en iyisi derneğe gidip öğrenmek. Tam ders vermiyorlar maalesef. Böyle bir eğitim yok. Ama bunu yaşayarak çevrede, arkadaşlarla öğrenmek önemli. Onlarla ilişki kurduktan sonra zaten çocukla ilişki kurmak çok daha kolay oluyor. Veya
Veli. Mesela halk eğitimlerde işaret dili eğitimi oluyor.
İSMEK kursları var. İstanbul Belediyesi'nde merkez olarak veriliyordu. Ama şu an bilmiyorum. Orada ders alınabilir. Orada çok sıkıntı yaşanacağını düşünmüyorum.
Evet.